Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bu videomda sizlerle yarım kalanlar, güncel enerjiler ve olası gelecek bakımı yapacağız canlarım. Yarım kalanlarda bakalım durumlar neydi? Neden bırakıldık? Neden terk edildik? Adım atılacak mı? İletişim olacak mı? Bunlarla ilgili detaylı bakım yapacağız sizlerle. Deste seç şeklinde olacak canlarım. İki destem. Birinci destem için mavi zarfımı, İkinci destem için turuncu zarfımı kullanacağım sizlerle canlarım. Sizler hangisine odaklanırsanız beni o şekilde dinleyebilirsiniz. Şöyle kameramızı bir ayarlayalım. Yakınlaşsın. Süper. Ben vakit kaybetmeden destelerimi oluşturacağım. Sizler de her zaman olduğu gibi bana enerjilerinizi göndermeyi unutmayınız. Ben niyetimi abone olan, alma verme dengesinde koruyan ve sevgi paydasında bulunan arkadaşlarım adına alıyorum. O yüzden sizler de sevgi paydasında buluşmak, alma verme dengesinde bulunmak için kanalımıza abone olup ailemize katılabilirsiniz canlarım. Haydi bakalım sizler enerjilerinizi gönderin. Ben de destelerimi seçmeye başlayayım sizlerle. Şöyle yapalım. Evet. Bir bakalım. Yarım kalanların enerjilerinde neler varmış? Bize kartlarımız neler anlatacak? Sizler hangi destemize çekilirseniz onu dinleyebilirsiniz. Seçemiyorsanız canlarım, her ikisini de dinleyerek hangisine uyumlanırsanız onu alıp kabul edebilirsiniz. Bir bakalım durumlar neler gösterecek. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Randevu sistemiyle çalışıyoruz canlarım. O yüzden e, öncesi için lütfen ısrarda bulunmayın. Boşluğumuz ne zaman olursa dekontrol ettikten sonra arkadaşım sizlere yardımcı oluyor canlarım. Haydi bakalım. Kartlarım gözükmüyorsa da ben seçtikten sonra sizler görebilin diye ayarlayacağım canlarım, merak etmeyin.
Evet. Şimdi canlarım şöyle alalım şu destemizi. Evet. Sizler de daha rahat hem görün kartlarımızı hem de daha rahat odaklanabilin canlarım. Evet. Süper. Gözüküyor mu? Evet canlar. Şimdi ben öncelikle mavi zarfımla başlıyorum canlarım. Mavi zarfımı seçen arkadaşlarım. Bir bakalım yarım kalanlarda durumlar neymiş? Öncelikle aklınızdaki kişinin bir güncel enerjisine bakıyoruz. Hı. Şimdi canlarım aklımızdaki kişi der ki bize güncel enerjilerinde. Evet, bir uzaklaşma enerjileri çalıştırdım. Ee, uzaklaştım. Sırtımı dönüp gittiğim enerjiler üzerimde hakim oldu. Lakin bir gözümün de arkada kaldığı enerjiler vardı. Çünkü benim hayatımda bir takım fırtınalar, bir takım sıkıntılar, bir takım sorunlar nüksediyordu. Ve ben bu sorunlardan kurtulabilmem için, e, bu sorunlara seni de dahil edebil- etmemek için senden bir uzaklaştığım enerjiler gündemimde oldu. Ama biliyorum ki benim tapınak yolum sensin. Benim dönüp dolaşıp da geleceğim yer, adım atacağım yer, yani benim evim, benim yuvam sensin dediği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor. Ama sorunlar, sıkıntılar, fırtınalar, olaylar, etrafında olumsuz dönen bir takım gündemler söz konusu. Gitmek zorunda, uzaklaşmak zorunda kaldım dedi. Ama bir gözünün arkada kaldı, belki stokladı, belki ortak arkadaşlardan bilgi aldı, belki de sizi gizli gizli gözlemlediği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor. Ama dediğimiz gibi kesinlikle sizler sizi yuvası olarak gördüğü, sizi ailesi olarak benimsediği bir gündemi söz konusu. Peki bana karşı düşüncelerin nedir diyelim. Hmm. Sana bana karşı düşüncelerin nedir diye sorduğum zaman sizi temsilen der ki seni eli kolu bağlı bıraktım, seni çaresiz bıraktım, seni önünü göremez bir halde bıraktım. Ee, ben sana haksızlık yaptım, adaletsizlik yaptım ve adalet arayışı içerisinde olduğum enerjiler üzerimde hakim dediği bir gündemi söz konusu. Evet, ben çaresiz bıraktım, belki benim yüzümden önünü göremiyorsun, ee, belki adım atamıyorsun, geleceğe dair planlar yapamıyorsun. Hepsinin farkındayım. Lakin e, ben de açıkçası dengede duramadığım enerjiler gündemimde söz konusu. Ben sen ve özellikle maddiyat arasında gidip geldiğim o dengeyi bir türlü ım, koruyamadım ve benim hayatımda tekrar aynı şeyler bakın dönüyor burada. Şöyle göstereyim size, dalgalı Bakın denizin dalgalarının arkada. Hayatımda dalgalı süreçlerim var, fırtınalar var, sorunlar, sıkıntılar var. Ama ne olursa olsun ben adaletsizlik yaptım. Gene sana hak ettiğin değeri veremedim. Yani benim bahanelerim, benim sorunlarım, benim sıkıntılarım olabilirdi. Ama adaletsizlik yaptım. Senin elini kolunu bağladım dediği düşüncelere sahip. Peki duygularda ne var? Ben bekleme enerji, özellikle bakın ne dedik zaten? Maddiyatın altında bir maddiyat daha kartı uzattı bize. Para yedisi, yedilisiyle bekleme enerjileri içerisinde. Maddi anlamda iyi ekilmiş tohumların, beklentilerim vardı. Ben bu beklentiler içerisinde düştüm. Ben açıkçası belki paraya, yani daha doğrusu belki beklentilere odaklandım dediği. Bu yüzden seni ihmalkarlık ettim. Sana ihmalkarlık ettim ve biz yıkıldık. Bakın yıkılan kule kalbinde geldi. Biz yıkıldığımızı, bizim bittiğimize inandığım enerjiler var üzerimde. Çünkü ben maddiyat odaklıydım. Ben beklentilerim vardı. Bunlara odaklanmıştım. Evet, belki sana bir teklifle gelmeliydim. O kalbimdeki olan duyguları, güzellikleri sana sunmam gerektiğinin ben de bilincinde olsa, ol, hmm, söylettirmiyordu bakın. Ben bilincinde olduğum halde bunu yapmadım. Bunun yerine bekleme enerjileri, bunun yerine farklı alanlara sen hariç senin dışındaki konulara odaklandım dediği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor. Ve biz bu yüzden yıkıldık, bu yüzden bittik. Bir şeyler net olarak hayatımızda e, olmadı ve adaletsizlik oldu dediği duygu ve düşünceler üzerinde hakim. Peki benden sakladığın ne var? <laughs> Bakın. Aşık. Sana hala aşık olduğum, seni hala çok sevdiğim, seni çok özlediğim, sevgim ya, sana aşkımı, sevgimi senden saklıyorum. Evet adım atmıyorum, evet gelmiyorum, evet ben uzaklaşan taraf benim, kabul ediyorum. Ee, ya da uzaklaş, seni uzaklaştırmak zorunda bıraktığım taraf da benim, ben bunu da kabul ediyorum. Lakin e, sana aşık oldum. Şu anda belki kendimi farklı alanlara yönlendirmiş olabilirim. Farklı hobiler edinmiş olabilirim. Veya farklı mutlu pozlar, mutluluk oynadığım, maske taktığım enerjilerim olmuş olabilir. Ama hiçbir şey hayatımda göründüğü gibi veya lanse ettiğim gibi ilerlemiyor. E, hepsini senden saklıyorum. İçinde bulunduğum durumları, koşulları, aşkımı, sevgimi, özlemimi, hasretimi hepsini senden sakladığım enerjiler üzerinde hakim der canlarım. Peki ben ne yapmalıyım bu süreçte diyelim.
Önce kendinize değer verin. Çok güzel geldi. Önce kendinize değer verin. Kendi değerinizi, kendi kıymetinizi bilin. Bol bol dua edin. Yani ne istiyorsanız e, bol bol dua edin, isteyin dedi. Bu sayede beklediğiniz aydınlanmayı aslında yaşayacaksınız. Ama dua etmeyi ve kendinize değer vermeyi hayatınızdan eksik etmeyin. Yapmanız gerekenler bu süreçte bunlar. Dua edin, meditasyon yapın, inanış şekliniz neyse o şekilde yaşayın, o şekilde davranın. Kendinize karşı değer verin, kendinizin değerli olduğunu, öncelikle kendinizin eşinizin benzerinin olmadığını ve bu dünyaya bir daha gelmeyeceğinizin farkına varın. Bu sayede aydınlanma yaşayıp daha net bilgilere sahip olacaksınız dedim. Ve olası gelecek. Olası gelecekte bu ilişkiyi neler bekler? Şöyle göstermek istiyorum. Bakın siz de görün. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yeni başlangıçlar. Çok güzel. Şimdi olası geleceğe baktığımızda artık e, karşı taraftan dürüstlük, analitik, dobracılık, enerjik, cesur e, davranışlar sergileyeceği bir gündemi size karşı olacak. Artık bu insan başarmak için her şeyi yapmayı göze alacak. Yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Amacıma ulaşmak e, istiyorum diyecek. Artık geçmişin bağışlayıcı ve şefkatli bir yaklaşımla değerlendirmeye başlayacak. Geçmişe sitem etmeyecek. Geçmişte niye oldu, bu oldu, şu oldu değil de artık geçmişimi bağışlıyorum. Geçmişte olan oldu. Bundan sonra hayatım nasıl ilerler, nasıl yeni başlangıçlar yapar, nasıl yolunda giderim dediği enerjiler peş- hakim olarak gözüküyor. E, ve artık bu insan artık e, size karşı duyduğu arzuların peşinden gitmeye başlayacağı, artık her türlü meydan okumaya hazır olduğu, heyecanlı ve e, yeni macera fırsatlarına sizle beraber atılmak istediği aslında bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor canlarım. E, vade verecek olursak sadece net olarak şunu söyleyebiliriz ki yirmi gün, yirmi hafta, ayın yirmili tarihlerinde, yirmi rakamlarının geçtiği yirmi saat bile bazılarınızın olabilir. yirmili bir süreçte yeni başlangıçlar ilgili adım olacak olarak gözüküyor. Mavi destemi seçen arkadaşlarım. Sizlerin açılımınız bu şekildeydi. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, güzel dileklerini ileten bütün arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve ikinci desteme, turuncu destemi seçen arkadaşlarımla başlamak istiyorum. Ve bakalım canlarım, sizlerde durumlar ne? Öncelikle aklımızdaki kişinin bir güncel enerjileriyle başlamak istiyorum.
Hmm. Şimdi canlarım, güncel enerjilere baktığımız zaman bir kere kalp kırıklığı var. Bir kalp kırıklığı yaşadığı, size karşı belki kalbinin kırık olduğu, kalp kırıklığı enerjileri çalıştırdığı bir gündemi söz konusu. Hayatında ama özellikle bolluk, bereket ikisi de bir arada gelmiş. Hem bereket var hem bolluk var. Eline attığı her şeyin yolunda gitti, olumlu süreçlere girdi. Bolluk, bereket, e, maddi anlamda güzel kazançlar, belki güzel iş teklifleri, güzel fırsatlar. Hayatında böyle olumlu süreçlerin işlediği ama kalp konusunda kırıklık yaşadığı, e, üzgün olduğu, mutsuz olduğu enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor. Peki bu kişinin bize karşı bir bakalım düşünceleri neler? Bize karşı düşüncelerine baktığımız zaman e, sizden çok şey aldığını düşünen bir e, aklımızdaki kişi var. Çok şey aldım, çok şey e, kaybettirdim. Özellikle maddi manevi duygularını, maddiyatını sömürdüm. Yani e, senden aldığım çok şey vardı bu ilişki içerisinde. Artık sen bunları e, bensiz de e, rahatlığını, yani nasıl diyelim biliyor musunuz burada aslında? Artık senden almam, senden çok şey aldım götürdüm. Şu anda aldıklarımın e, ben bedelini öde- öderken sana fazlasıyla sunulan enerjiler olduğunu düşünüyorum. Yani sen daha rahatsın, sen daha konforlusun, sen daha ayakları yere sağlam basıyorsun şu anda. Ben senden enerji, maddiyat, sevgi ne varsa sömürdüm dediği enerjiler var. Ve aramıza giren Azize, anne abla faktörlü bir kadın var. E, bu kadının, bu dişilin e, aramıza sıkıntı yarattığı, aramıza sorun çıkarttığı enerjiler üzerimizde hakim. Ben de açıkçası biraz para yapılı odaklandım, birazcık maddiyata odaklandım, birazcık yoğun mesailer içerisine girdim dediği enerjiler gündeminde hakim olarak gözüküyor. Düşünceleri bu yönde. Peki, peki bana karşı duygularında ne var diye baktığımız zaman çok güzel. Şimdi yakın geçmişte duygularıyla ilgili size karşı bir güvensizlik, bir ihanet, bir sırtından bıçaklama, güvenle ilgili sıkıntılar içerisine düşmüş olsa da artık ben diyor e, bu duygulardan arınmak, artık ilişkiyi e, ileri boyuta taşımak, olan seviyemiz, olan durumumuzu bir üst boyuta taşımak, hatta maddi manevi birbirimizi tamamlamak ve geleceğe dair adımlar atmak istediğim kalben enerjiler üzerimde hakim. Evet, belki kendimi bıçaklanmış, belki kendimi zarara uğramış, belki hareket etmekte sıkıntıya düşen, ben nasıl ayaklarımın üstüne kalkacağım diyen bir yapıya bürünmüş olsam da bir şeylerin yoluna girmesi için özellikle bu ilişkinin kale gibi sağlamlanma, sağlamlaşmasını istediğim enerjiler üzerinde hakimler. Yani kalben evet sıkıntılı veya ihanete uğradığını veya ihanet ettiğini düşünen bir e, aklımızdaki kişi varsa da e, bunu telafi etmek istediği, bu ilişkiyi artık köklendirmek istediği, sabitlemek istediği ve ileri boyuta taşımak istediği, hatta e, evlenildiğinde, yani bu ilişkinin evliliğe kadar gittiğinde maddi manevi birbirlerinin rahatlığını düşünen bir aklımızdaki kişi burada e, gözüküyor canlarım. Peki karşımda olsaydım bana ne söylerdin? Bakın boşluk. Sensiz boşluk içinde kaldığımı, sensiz karanlık içerisinde kaldığımı, e, sensiz hiçbir şeyin yolunda gitmediğini, her yerin karanlık olduğunu, düşüncelerim, duygularım, kararlarım, hiçbir şeyin netliğini yaşayamadığım enerjiler üzerimde hakim. Resmen sensiz deliye vurdum. Sensiz e, ne yaptığımı farkında değilim. Yaşıyor muyum? Yaşıyorum ama ötesi yok. E, hani nasıl denir buna? Yaşıyorum ama ne için yaşadığım bir amacım, bir gayem yok. Böyle hani saldım çayıra Mevlam kayıra. <laughs> Yaşantım bu yönde olduğu dedi enerjiler hakim. Çünkü boşluk içerisindeyim. Çünkü bakın bu kadar düşüncelerim, içim karanlık. Sadece şurada bir beyaz nokta var, görüyor musunuz? Ee, sadece aydınlık olan hayatımda şu nokta. Sen yoksan bunlar var. O yüzden ben biten aşkın yeniden alevlerinden küllenmesini istiyorum dediği ve e, daha doğrusu benden sakladığın, karşımda olsan ne söylerdin diye sorduğumuzda bunları hem söylemek ister hem de sizden saklar olarak gözüküyor canlarım. Peki bu süreçte sizler neler yapmalısınız? Doğru şeyler için mücadele mi ediyorsunuz veya bu insan sizin için doğru insan mı? Bununla ilgili bir e, arayış içerisinde olun dedi. Mücadelem, verdiğim mücadele, beklentilerim, yani belki mücadele vermiyorsunuz ama beklenti içerisindesiniz. Gerçekten bu beklenti doğru insan için mi, doğru şey için mi diye bir arayış içerisinde olun dedi. Kendi içerinizde bir değerlendirme yapın. Bu sayede istediğiniz cennetin kapıları sizlere açılacak. Belki de göremediklerinizi görmeye başlayacak veya gerçekten evet bu insan beklenmeye değer, bu insanı beklemeliyim, bu insan için de mücadeleme veya bekleyişime devam etmeliyim mi? Bununla ilgili bir araştırma içerisinde olun dedi. Peki olası gelecek, bu ilişkiyi olası gelecekte ne bekler?
Daha iyi bir yol olduğunun farkına varacak bir aklımızdaki kişi karşımızda var. Ee, tek başına kararlar almaktansa artık belki özel danışmanlıklar aldı, kendinden olgun insanlardan düşünce aldı, detayları gözden geçirdi, artık mutlu sona ermek istediği, e, o yeni dünyayı kurmak istediği, ruhsal gelişmesini tamamladığı enerjiler içerisinde. Artık bu insanın maddi ihtiyaçları özellikle beklenmedik bir şekilde karşılanmaya başlamış. Yaptığı iyiliklerin, yaptığı fedakarlıkların karşılığını almaya başlamış ve size karşı adım atmak için daha iyi bir yol olduğunu ve e, bu süreci beklediği enerjiler üzerinde hakim olarak gözüküyor. E, birinci destemizde yirmi çıkmıştı. İkinci destemizin vadesi yirmi bir canlarım. Bu süreç yirmi bir gün, ayın yirmi birli tarihleri, yirmi bir saat veya yirmi bir hafta içerisinde olma olasılığı yüksek olarak gözüküyor. İkinci destemizin de açılımı bu şekildeydi. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, sevgi paydasında bulunan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.